Hadi bir daha diyelim. Sen de kendi kendine bir hikaye yazabilir misin?
Sen de kendi kendine bir hikaye yazabilir misin?
Figüranı kendin olup başrollerde durabilir misin?
Figüranı kendin olup başrollere beni koyabilir misin?
Böyle bir şeydi galiba zaten ya. Sen de kendi kendine bir hikaye yazabilir misin?
Sen de kendi kendine bir hikaye yazabilir misin?
Figüranı kendin olup başrollerde durabilir misin?
Figüranı kendin olup başrollere beni koyabilir misin?
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle Clash Royale'de evet 10 seviye oldum arkadaşlar ve bir tane özel teklif geldi. Artık bir para yatırmanın vakti geldi dedim ve ben de 27 TL civarında bir rakamda para yatırdım arkadaşlar oyuna. 5 katı değerinde şurada göreceksiniz zaten hemen arkadaşlar. 5 katı değerinde bir özel teklif geldi arkadaşlar ve ben de bunu kaçırmamak istedim. 27 TL artık arkadaşlar verdik. 1200 yeşil taş, 100.000 altın ve bir tane büyülü sandık açtık arkadaşlar. Zaten bunları zaten birazdan videosunu izleteceğim size arkadaşlar. Böyle açtığım zamankinin. Ve ben de birkaç şey yükselttim. 10 seviye oldum arkadaşlar. Gerekli gereksiz yükselttim. Bu arada 4. arenaya trollemek için insanları düşmüştük. Daha yeni yani buraya kadar neredeyse hiç kaybetmedim diyebilirim arkadaşlar. Çok nadir bir defa falan Lautaz destesine yenildim. Diğer türlü bu kupaya kadar şu ana kadar hiç yenilmedim. 1000 kupaya kadar düşmüştük hatırlarsanız. Gördüğünüz gibi burada 5. arenadan aldığım sandıklar da duruyor. Onları da kurtulmamız lazım onlardan. Zaten bugün büyük ihtimal efsane arenaya çok rahat bir şekilde çıkacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Oyuna para yatırdık çünkü. Hem 10 seviye olduk hem de birazcık altınımız var. 100.000 altın falan civarında bir altın aldık arkadaşlar. Şimdi birazdan büyülü sandığın açılımını izleteceğim. Fakat şu an ilk önce bir <clears throat> gerekli gereksiz kartları bir yükseltelim. Gerek yok. Gereksizleri yükseltmeyeceğiz tabii ki de. Bence iskelet ordusunu yükseltelim arkadaşlar. Biraz gerekli bir kart. Ve destansı kartımız da 4 seviye oldu. Bu arada prensimiz de <clears throat> 4 seviye şu an, gerçekten de güzel bir rakam arkadaşlar. Bu arada şu PT'ye biraz yaslandım. Fark ettiyseniz şurada şey var. Oraya yaslandım arkadaşlar biraz, zaten anladınız ne demek istedim. Biraz ısınıyorum oradan arkadaşlar çünkü biraz hava soğuk. Neyse bakalım başka ne yükseltebiliriz. Yıldırımı kullanmıyorum. Bu arada şu 3 gün sonra gelecekmiş. Güzel. Şimdi X'i zaten yükseltilmiyor. Dev iskelet kullanmıyorum. Balon kullanmıyorum. Bebek ejder de kullanmıyorum. Bunu da kullanmıyorum. Aynayı da kullanmıyorum. Bunu trollemek için kullanıyoruz. O yüzden bunu yükselteceğim arkadaşlar. Gerçekten de işe yarayacak trollemek için. Bunu belki şunu da yükseltebiliriz ya da buz golemini yükseltebiliriz. Bakacağız şimdi. Evet şunu da yükseltelim arkadaşlar. 9 seviye yaptı. Güzel, bunu da yükseltelim. Güzel, şunu da yükselt.
Oha abi kaç seviye oluyor bu? Kullanmıyorum ama yani yükselttik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Başka neyi yükseltebiliriz? Buz golemini yükseltebiliriz. Belki ileride deneriz. Şunu da yükseltelim. Trollemek için arkadaşlar. Sırf bunlar trollemek için bir de şunu yükseltelim. Güzel. 70.000 altın kaldı arkadaşlar. Bu bayağı bize yarayacak diye düşünüyorum. Zaten efsanevi arenaya çıktığım zaman oradan da birkaç tane şey alacağız. Efsanevi kart alacağız. Şu kart dükkanına düştüğü zaman oradan da efsanevi kart alacağız. Ama oradan da pek alacağımı düşünmüyorum. Şuradan almayı düşünüyorum arkadaşlar. Şu zafer mücadelelerinde 100 yeşil taşlık bir mücadele var arkadaşlar. 1100 kart veriyor 12 galibiyet yaptığınız zaman. Ben zaten 12 galibiyete kadar gidebileceğimi düşünüyorum açıkçası büyük mücadelede. Zaten klasik mücadele bayağı bir kolay oluyor. Ama büyük mücadelede bayağı bir güçlü adamlar geliyor. Ama ben burada yine de gidebileceğimi düşünüyorum. Yani çok da zorlu olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü yani şu klasik mücadelede rahat bir şekilde 12 yapılabiliyor ve büyük mücadelede en azından bir 8-10 yaparsak gerçekten de yüksek derecede bir kart veriyor. Normalde 100 taşa çok da yüksek bir kart alamıyoruz arkadaşlar. Neredeydi o? Mesela 100 taşa normalde anca 1500 altın falan alırsınız anca arkadaşlar. Çünkü 60 taşa 1000 altınsa öyle bir şey. Neyse. Çok önemli değil arkadaşlar. Şimdi siz büyülü sandığın açılımını izleyin. Ondan sonra da devam edelim. Sonra büyük mücadeleye girelim. Ondan sonra karşınızda olacağız. Evet arkadaşlar, hemen ilk mücadelemize girelim bakalım. 100 taşı verdim. Başlayalım bakalım nasıl olacak sonraki galibiyette de. Zaten direkt ilk başta 1400 altın veriyor ve 20 tane de kart veriyor arkadaşlar. Yani altın ve miktarı gerçekten yüksek. Normalde o dükkandan doğru düzgün altın alamazsınız. Şimdi bakalım. Birkaç tane yapacağız zaten arkadaşlar. Buraya 12 tane maçı da sokarsak zaten video 1 saat falan olur. O yüzden arkadaşlar fazla uzatmayacağım. Böyle birkaç tane yaptıktan sonra da bölümü sonlandıracağız diye düşünüyorum. Gerçi zaten her maçı da kazanacağız diye bir şey yok arkadaşlar burada. Evet. İşte gelelim. Hop. İşte budur. Tamam. Güzel bir şekilde counterladığımı düşünüyorum arkadaşlar. Şu prensten de kurtulalım. Güzel olacak. Tamam, prensten kurtulduk arkadaşlar. Şimdi gerisi kolay. Gerisi kolay. Abi şu cümleyi de kullandıktan sonra hep böyle aynısını diyorum ya. Gerisi kolay deyip duruyorum. Bir de geçenki bölümde şöyle bir şarkı söylemiştim. Ağzıma dolandı durdum. Neydi? Sen de kendi kendine bir hikaye yazabilir misin diye bir şarkı var. Geçenki videomda kullanmıştım. Gerçekten dilime dolandı. Bu aralar sürekli deyip deyip duruyorum. Hadi bir daha diyelim.
Sen de kendi kendine bir hikaye yazabilir misin?
Sen de kendi kendine bir hikaye yazabilir misin?
Figüranı kendin olup başrollerde durabilir misin?
Figüranı kendin olup başrollere beni koyabilir misin?
Öyle bir şeydi galiba zaten ya. Tam böyle sözlerini ezbere bilmiyorum ama birkaç kez dinledim. Gerçekten de insana bağımlılık yapıyor. Bu arada arkadaş diğer taraftan saldırmayı tercih etti. Fakat biz ona izin vermedik tabii ki de. Direkt bütün attığı kartları counterladık ve sağdan yine saldırmamıza devam ediyoruz. Adam bakalım ne atacak şimdi. Oo. Birader sen işi biliyorsun ya. Adam çarpma da kullandı bak. Zeki arkadaş. Bayağı bir zekisin sen. Bu zekayı neye borçluyuz? Demiştim ya ilk 6 ay mıydı? Öyle bir şey mi? Anne sütü şart demiştim. Ona benzer bir şeydi ya. İlk 2 ay mıydı? İlk 6 ay mıydı? Öyle bir şeydi. Karıştırıp duruyorum onları da. Neyse. Şimdi bu arkadaşı çok rahat ezdik gibi geldi bana adam çünkü hiçbir şeye dokunamadı bile yani kulelerimize dokunamadı bile. Koş gülüm koş. Hop buraya gel. Çok güzel. Bu arkadaşı çok rahat ezdiğimiz için arkadaşlar, yani ezdik derken yani arkadaşlar ben böyle bazen tuhaf kelimeler de kullanıyorum, kusura bakmayın. Şöyle şuraya çekeceğiz zaten onu. Şu arkadan da ateş ruhlarını mı atayım, ne yapayım? Şuradan binici atayım çünkü elimizde atacak kart yok. Şunu şuradan atacağız. Şunu da şuradan atacağız. Şöyle atacağız. Çünkü oradaki şeyler biraz bizi sıkıntı yaşatabilecekti. Şunu şuraya atalım. Oo. Abi. Hayır. Tutmam lazım da tutamadık. Abi. Oo, az daha yeniliyorduk arkadaşlar. Zor kurtardık. Vallahi billahi çok zor kurtardık. Arkadaşlar vallahi kalbim güm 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 arttı böyle. Zar zor kurtardık ya. Yemin ediyorum bayağı bir efsane bir savaştı. Ben bayağı bir böyle egolu megolu konuştum. Kusura bakmayın. O yüzden böyle bir tehlikeli bir anlar yaşadık. Ama 3 taca gidiyormuşuz bu arada. 1300 canı kalmış karşı rakibin. Sıkıntı olmazdı bence. Yani 3 taç alırdık ama sıkıntı yok. İlk mücadelemizde kazandık arkadaşlar. Ve 1900 altın 30 tane de kartımız şimdi cepte duruyor. Yani turnuvalara giriyorsunuz ya arkadaşlar. 25 kart anca veriyor. Yani birinci olsanız bile. Yani burada 100 taş verip de güzel bir şekilde kart kazanabiliyoruz. Yani turnuva artık bayağı bir gereksiz bir şey olmuş gibi geldi bana. Burası gerçekten bayağı bir avantajlı. Oo! Abi bayağı canı götürdük arkadaşın ha. 1400'e kadar indirdik fakat bu arkadaş lav tazılı bir destek kullanıyorsa yemin ediyoruz yenileceğiz arkadaşlar. Yani lav tazılı bütün desteleri neredeyse yeniliyorum arkadaşlar. Çünkü havaya ateş eden tek birim okçu.
O yüzden sıkıntı yaşayabiliyoruz. Evet. Karşı rakipte de lav tası destesi varmış. Deli olurum, deli olurum. Hatta bela bile okurum yani. Siz düşünün arkadaşlar. Ya da dev balon bir destesi var. Yani tamam, bu destenin çok da tırsmam ama diğer bu lav tası destesinden çok nefret ederim. Hatta sürekli bela okurum. Allah belanı versin bile dediğim oldu kaç defa. Çünkü gerçekten sinirleniyorum arkadaşlar bu lav tası destelerine karşı. Yani deli ediyorlar arkadaşlar beni. Deli ediyorlar ya. Bakın mesela bir kulesini yıkıyorum. 1-0 öndeyim. Bir bakıyorum adam bana 3 taç yaptı. Lan iki kulesini aldım geçen, tamam mı? Hatta videosunu izletirim hatta size arkadaşlar. 2 taç, 2-0 öndeyim, tamam mı? 2-0 öndeyim, bir baktım. Adam 3 taç yaptı beni. Yani 0 adamda bir baktım lan durduramıyorsun. Ne yapayım oğlum ben bu destede öyle bir deste ki. Yani hiçbir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar karşı rakibe karşı. Bu arada adamın kulesini yıktık. Hatta 3 taça bile gidiyoruz şu an. Evet, yine adam ısrarlı bir şekilde balonunu yolladı. Kardeşim lav tazın yoksa benim karşımda bir şey değilsin sen. Lav tazı destelerine yenilirim ama dev balonlara da yenilmiyorum. Çünkü dev balonları artık çözdük arkadaşlar. Dev balon mu kaldı ya diyoruz şimdi. Artık bir de devler artık biraz da eskisinden biraz da az güçlü ya. O da biraz benim avantajıma geliyor. Bu destem idare eder, en azından bir 6-7 tane burada kazanabiliriz. Zaten klasik mücadelede 10'lara 11'lere kadar çıktığım oluyor ama burada yani büyük mücadelelerde daha güçlü rakipler geldiği için daha sıkıntılı oluyor. Şuraya da çarpma atalım da onlar geldiği zaman tek tek ölecek zaten şimdi. Evet, ne yapıyoruz bakalım, bu çakalları öldürdük şimdi. Burada da şunları atalım, 3 taca gideceğim lan. Gidersek tabii. Garanti değil zaten ama amaç zaten kazanmak. Oo, bir taşta iki kuş. Çok güzel. Dedim Tomruğu boşa attım dedim. Aslında boşa da gitmedi ha. Çok güzel oldu bu bizim açımızdan. Şunu şuraya atalım. Arkadan şunu öldüreceğim. Şunu şuradan çarpacağım. Şunu şöyle yapacağım. Abi çok iyi ya. Vallahi adamla bildiğin troll geçiyorum şu an ha. Öyle fazla zorlamıyorum kendimi. Kasmıyorum yani arkadaşlar, anladınız. Hadi 3 taç yapacağım sana. Genç oğlan. Vallahi neredeyse 3 taç yapacağız arkadaşlar ama çok da sıkıntı yok zaten. 3 taç alamadık ama adamın o ana kulesini bile bayağı bir canını indirdik arkadaşlar. Evet, ikinci mücadelemizde yendik arkadaşlar. Gerçekten de güzel oldu. Bu arada bu akşam da bir efsane bir arenaya çıkarsam tadından yenmez diye düşünüyorum. Evet, 20 kart daha aldık arkadaşlar. 600 tane de altın aldık. Ne kadar oldu? 2500 altın ve 50 tane de kartımız oldu. Hadi bir tane daha savaşa girelim. Ondan sonra da bölümü yavaş yavaş sonlandıralım. Şimdi bu sandık açılımı da büyük ihtimal videonun sonuna koyarım ben arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin yani. Videonun sonunda sandık açılımını koyacağım. Yani şeyin sandık açılımı. Bu yaptığım mesela kaça kadar gittim? 10'a kadar gittim mesela. 10'a kadar gittiğimin sandık açılımını koyacağım. Büyük ihtimal efsane bir kart da çıkabilir. Çünkü ana dur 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 sakin ol.
Kanka beni konuşmada şey buldun biraz. Hazırlıksız buldun. O yüzden biraz saldırdın bana gibi geldi bana. Yani fırsattan istifade. Evet. Bak bir de el işareti yapıyor bana. Artist. Gel gel senin prensesini ben bir tokatlayayım. Oğlum bir dur da biniciyle saldırı yapayım sana ya. Ya yok arkadaş ya, bırak ya. Lan kamerada kaydıkça kaydı be. Vallahi kaydıkça kaydı be. Neyse arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna geldik arkadaşlar. Biraz sinirim bozuldu. Zaten 3 tane maç yapıp çıkacaktım. Neyse çok da sıkıntı değil arkadaşlar. En azından bir 6'ya 7'ye kadar çıkarız diye düşünüyorum bu mücadelede. Yani 6-7'ye kadar çıktığımız zaman da gerçekten güzel kartlar da veriyor. Efsane bir kart bile çıkma ihtimali var yani arkadaşlar. O yüzden de 6-7'ye kadar çıkarım. Muhtemelen onu da büyük ihtimal sandık açılımı sonuna koyarım. Koymasam da arkadaşlar özür dilerim, kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Ama koyarım yani, sıkıntı etmeyin siz, İnşallah koyarım. Bakın şimdi böyle deyip de unutursam çok kötü olur gerçekten. Neyse, daha fazla bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz ve hala kanalıma abone değilseniz sol aşağıda bulunan kırmızı butona basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Böylece her attığım yeni videodan haberdar olabilirsiniz. Şuradan abone olmayı unutmayın. Dur, şuradan aynen. Şuradan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuraya tıklarsanız, yani şuradaki kırmızı beyaz butona basarsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Herkese iyi günler.